U I I A I O U I I A.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Minecraft videomda da söylediğim gibi yorumlarda sadece bir kişi Clash Royale gelsin yazmışsınız. Ama yorumlara kaç kere bakır golem dedim yazmamışsınız. Lütfen yazın o videonun yorumlarına. Ben size hesabımı göstereyim. İstek atabilirsiniz buradan. Her hesabıma istek atabilirsiniz. Her oyundaki. Gösteriyorum size. Burayı durdurup bakarsınız. Hızlıca geçiyorum. Çok konuşmadan başlayalım. Kardeşim de şimdi girmiştir. Aa, bir de klanımızı göstereyim. Ama arkadaş ekledikten sonra girersiniz. Bakın klanımız prolar. Yani yazarsanız çıkmazsa e, beni arkadaş ekledikten sonra klanıma girebilirsiniz. Burada destem var. Bakalım, bir şey eklemeyi unutmuşum. Şunu ekledim mi? Kullanayım. Kimin yerine kullanayım? Şunun yerine kullanayım. Tamam. Tamam. Katıldın mı Mehmet Han?
Sen arkadaş değiliz.
Yo arkadaşız.
Değiliz, ben de gözükmüyor.
Gözüküyorsun ben.
Bakayım. Baksana. Bak.
Gir bir şeye.
Ne?
Bak şuna. Niye katılmadın? Dur. Attım sana. Tamam. Başlatıyorum dostluk savaşına. Bas.
Ne? Savaşa mı?
Evet. Hayır, onu değil. Evet arkadaşlar, başladık. Önüm işte gördüğünüz Pro Taha'da kardeşim. Bunu koymayalım. Şunu koy direkt. İskeleti de koy. İskeleti merak ettim. Oo, ok attılar. Şuraya oklayalım. Bir tane dev gönder.
Bu arada ee, bir grup oluşturuyorum. Benimle video çekecek biri. Onunla görüşmem gerekiyor. Yani bana dört kişi lazım. Bu videonun yorumlarına yazın. İlk gördüğüm dört kişiye dört kişiyi alacağım gruba. Beraber video çekeceğiz.
Ben de değil mi?
Evet, sen olacaksın. Şu devin. O ne oğlum ya? Küçücük.
<laughs>
Taktik maktik yok. Bam bam bam. Ya yıkma. Hayır ya. Sizin için ses açayım. Size ses geliyor mu bu arada? Bir ara canlı yayın yapacağım. Nasıl altmış saniye kaldı ya? Hadi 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 hadi. Hmm, hayır. Diyor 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 diyor. Ateş et. Mini Pekka, mini Pekka. Hadi. Hayır ya. Yenilik. Tavuk.
Dostluk savaşına mı basayım? Bastım.
Lan ya benim beynim al okçu. Valkür neymiş? Ha, yeni aldım bu.
Abi sen hiç küçücük yeşil şeyi koymuyor.
O yok bende. O herhalde Hoglin miydi?
Evet. Ya.
Yes. Gelme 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 gelme. Gelme. Gelme bak gelme. Al lan. Aynısı. Al. Oğlum nasıl ya? Adam bir canlı. Dur bari gelmesinler. Dur bari gelmesinler, üstünlük. Oğlum ne yapıyorsun lan sen, benim kalelerime ok atıyorsun.
Sen de benim yapamam.
Şuraya okçu koyuyoruz. <laughs> Hadi. Ekstra zaman gelsin de. Evet. En sevdiğim işte ya. En sevdiğim. En sevdiğim. Mini Pekka. Mini Pekka. Alev topu. İskeletu. Oklaritu. Devu. Mini Pekka. Okçu. Alev topu. Okulari. Skalati. Davi. Mini Pekka. Alev topu. Okki. Yes.
Şimdi son maçı atalım. Bu videodaki son maç. Hatta son maç olmasın.
Hayır, son maç olsun. Benim az kaldı. on dört saat.
Benimki dokuz. Dev gönderelim. Bir tane iskelet gönderelim. Ya oğlum orayla ne derdin var? Ok gönderiyoruz. Abi kulübe katılmak isteyenler dört kişi alıyoruz. Hatta lan dört kişi olmasın, iki kişi olsun.
Nasıl çekeceğiz?
Sadece iki kişi.
Nasıl arayacağız birbirimizi?
Arama değil, ben halledeceğim. Ne? Ya abicim elleme benim orayı.
Oraya elleyeceğim.
Oraya okçu göndereceğim birazdan. ikiye iki olacak. ikiye iki. Gönderdim. O. İskelet. Ok. <laughs> Abicim orayı koruyalım. Mini Pekka. Yok, ateş topu atalım. Lan ne ara aldın orayı? Kimle aldın orayı? Bu arada beğenip abone olmayı unutmayın. on yedi abone olmamıza çok az kaldı. Hedefimiz on yedi abone. Sonrasında hedefimiz yirmi abone olacak. Hayır ya. Şunu almamız gerekiyor. Bana şöyle güzel bir şey lazım. Hadi. Ya. Gelmeyin, hayır. Ya.
Ama yenildim iki bir. Evet, bu son maçımızdı. Güzel oldu. Tekrar ismimi göstereyim. Mehmet Hasan sen çıkabilirsin.
Tamam.
Bu. Benimle oynamak isteyenler, yani kulübümüze katılmak isteyenler yorumlara yazabilir. Düşürdüm biraz. dört kişi fazla oluruz. iki kişi olacağız.
Ben ve birisi.
Ben ilk yorum, yorum yazanları kontrol edeceğim. İlk iki yorum yazana ee, ilk iki yorum yazanın mail adresini alacağım ve onları arayacağım. Yani tabletimde sim kartı olmadığı için mailden ararım. Hep beraber video çekeriz. Bay bay. Abone ol.